Abi.
Nerede kalmıştık?
Ne diyorduk? Ha, ilk başta şey mevzusunu konuşuyorduk abi. Lilith vermedi falan diyordum ben. Lilith vermedi, böyle beğenmedi Adem'i. Dedi bu ne amına koyayım, bunu siki bile kalkmaz dedi. Böyle tip mi olur dedi, bu şey bıyıklı mıyıklı böyle bu bildiğin bizim abilerden falan dedi.
Hmm. Ona Şimdi abiler dedin de o zaman abiler yok.
Beğenmedi işte ilk başta.
Bunlar daha ilk insanlar.
O ilk abi zaten.
Ha, doğru değil şu an.
O şey badem bıyıklı falan böyle.
Yani ilk abiler, ilk amcalar.
Aynen.
Tabii o zamanlar biliyorsun da onların gönderildikleri yeri.
İşte.
Ha, dünya üzerinde nerede gönderildiklerini biliyor musun?
Nereye geldiler abi hatırlamıyorum.
Bağcılar.
Aa tabii.
<laughs>
Bağcılar kesinlikle.
Abi, niye gülüyorsun? Bağcılara geldi onlar.
Doğru doğru. Ondan sonra zaten Bağcılar kutsal kent ilan edildi.
Aynen. Hani bir de onların üzerine şeytan geldi ya.
Oraya falan Kekot tapınakları falan yapıldı oraya.
Hani ya şimdi Bağcılar neden Welcome to Cehennem dediklerini anlatayım sana kardeşim. Şimdi bunlar Bağcılar'a gönderiliyor. O zaman Tilk miydi o garının adı?
Efendim?
Tilk miydi o garının adı?
Bağcılara gelenlerin mi?
Hayır hayır hayır, şu Adem beğenmeyen.
Ha, Lilith.
Hani Lilith, her ne boksa işte. Abi Lilith oraya geldi yani sakinliği bildiğine göre işte Lucifer falan gelmiş. Onunla ilişki yapmış. Abi Lucifer öyle bir boşalmış ki hani hızını alamadı, tamam mı? Sağa sola fışkırtıyor böyle. Hani her yer lav, her yer ateş. Yani cehennem gibi bir ortam oldu. Adem'le Havva oraya düştükten sonra dediler ki ya burası cehennem. Hani Adem de dönmüş demiş ki aynen Adem de Havva da dönmüş demiş ki burası Bağcılar, Welcome to cehennem.
Burası bağcılar.
Oradan geliyor.
Kesinlikle kesinlikle. Zaten bu
Hani amcalar. Nerede dedeler?
İşte onlara geleceğim. İlk amcalar, ilk dediler orada olduğu için. Hani bu sefer ilk amcalar
onlar şey yapmış ondan sonra zaten abi. İlk amcalar dedeler bunlar olunca abiler falan. Hani soyumuzu falan burada genişletelim demişler. Orada zaten Lilith'e ilk postayı attıktan sonra ilk insanlarda şöyle bir özellik varmış abi.
tabii abi.
Sperm yumurtaya girdiği anda tık diye çocuk fırlıyormuş. Anında. Hiç delay falan olmadan.
Tabii canım.
Değdi tık fırladı, değdi tık fırladı. Bunlar ilk başta bu şekilde hızlı bir şekilde çoğalıyorlar abi.
Ya abi çünkü tanrısal bir şey yani.
Abiler aynen kesinlikle Allah'ın hikmeti, yapacak bir şey yok.
Yani lag yok, delay yok abi, sıfır ping.
Tabii o zamanlar yaşayan canlı miktarı çok düşük olduğundan ulaşma süresi daha kısa oluyor hani.
Yani ping girmiyor ara.
Arada ping olmuyor.
Dünya daha dolmamış abi. Yani ortada lag yok.
Yok yok, o sırada dünyadalar. Hani şey Bağcılar'dalar.
Tamam Bağcılar'da da hani dünyada da eleman olmadığı için lag yok serverde daha.
Aynen. Her neyse işte geliyor tık doğuyor tık doğuyor. Bunlar ilk abi komitesi olarak toplanıyorlar abi. Çocukları falan da bir tane taş var. Böyle Evolving Stone adı. Hani creature'a böyle insana değdirdiğin anda anında hop evolve oluyor. Ergenlik şeyini falan geçiyor, bitiriyor. Tık badem bıyığıyla birlikte geliyor karşına.
Yani sonuçta bir şekilde hızlandırmak gerek. Çünkü ilk.
Yani hız gerekli.
Yani daha yeni update geliyor zamanla.
Aynen. Bir de SV alt cheat 1 yapmış. Eleman direkt Evolving Stone'u summonlamış kendi envanterine.
İşte onu yapmayacaktı yani.
Onu yaptıktan sonra zaten işler bozuluyor. Hani abilerin dışında kekolar falan da summonlanmaya başlıyor orada. Hani her cheat kullandığında kekolar falan da geliyor.
Yani
Orada ortalık biraz karışıyor hani ondan dolayı.
ya hatalı dosya falan yapıyorlar, bunlara vuruyor.
Aynen ya, bug yapıyorlar dünyada.
Bug olunca kötü işte. Bildiğimiz kekolara partiler çıkıyor ortaya.
Bu sırada da işte Adem abi Havva'ya gidiyor. Havva hani çok böyle ille çok böyle şey, nasıl desem, kezban bir şey böyle, aşırı bir şey böyle. Hani evlenmeden olmaz diyor sürekli. O da dayanamıyor hani, malum başka yapacak bir şey yok o zamanlar.
Yani hep Adem Adem olmaz yani.
Oradan tabii Allah bunu görüyor, kıyamıyor, üzülüyor.
Bir de Adem'in küçükmüş, biliyorsun da olayı.
Tabii zor kalkıyormuş.
Yani.
Her neyse ondan sonra Allah da bunu görüyor, üzülüyor. Bir tane daha karı spawnlıyor oraya.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Bak çok özür dileyerek gidiyorum. Hani bu dağlarda neden mağaralar, hani delikler falan var? Bunun sebebi ne?
Onları anlatacağım biraz sonra. Biraz bekle, şunu anlatayım, onu da anlatacağım.
Tamam.
Onlar Ferhat'ın işi. Onlara biraz...
Hayır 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 hayır. Abi Berat'ın değil. Şimdi
Hayır bak şöyle, %75'i Ferhat'ın, %25'i Adem'in. O anlatacağım birazdan, dur bekle dur.
çünkü hani
Şimdi Adem bu karıdan yüz bulamayınca işte üzülüyor falan. Allah'ım diyor, lütfen bana başka bir karı ver diyor. O da anında tık diye önüne bir tane spawnlıyor. O da şükür namazı falan kılıyor orada. Sonra gidiyor karıya yelteniyor. Diyor seninki kalkmıyor diyor. Başka bir şey yapalım diyor. Karı da mazoşist. Yapacak bir şey yok. Hani beni bari bu şekilde tahrik et. Ondan sonra ben seninle ilgileneceğim diyor. Karıya gidiyor, ısırıyor falan böyle. Hani işkence falan yapıyor. Sonra kanının tadına bakıyor karının. Hem ilk vampir olmuş oluyor orada Hazreti Adem. Hem de şey abi, Ne deniyor ona? Ne diyecektin?
Şimdi hayır, şunu anlatmak istiyorum.
Dur dur.
İlk vampir olayı öyle değil. Orada bir yanlışım var. Şimdi bir izin verirsen anlatabilir miyim?
Tabii anlat.
Şimdi anlatayım. Bu dağlar, hani neden ayrık vadiler var, neden hani V şeklinde vadiler var, mağaralar neden dedik. Bunları şimdi anlatacağım sana kardeşim. Şimdi Havva görüyor. Hani artık küçük de amına koyayım yani. Sıkılıyor.
Oğlum.
Şimdi bir dakika Ferhan lütfen, burada ciddi bir şey konuşuyoruz. Neyse. Adem yalvarıyor böyle Allah'a. Diyor ki Allah yani lütfen artık deve falan hani çıldırıyor böyle Allah. Diyor ki lanet olsun sana. Bak buna bir veriyor yarak, tamam mı? Buna verdiği yarak. Sen buradan İstanbul.
Ama bak sen şimdi çok olaya...
Buradan İstanbul.
<laughs> Sen şimdi çok şey atladın.
Hayır bir dakika bir anlatayım, senin üstünden geçersin.
Ama bak benim anlattıklarımın üstünden çok şey atladın sen. Şimdi ilk vampir oradan çıkıyor. Ondan sonra bu yasak meyve mevzusu da zaten Lilith'in kanı. Şey Lilith'in demişim.
Ama bir dakika oraya geleceğim ben.
Diğer summonlanan karının kanı. İşte ama dur dur dur.
Ama bir dakika şimdi oraya gireceğim. İzin vermiyorsun ki ya.
Oraya gireceğim diyorsun.
Taksi değilim ben, bir dakika.
Çok atladın ama dur şu kısmı ben bir toparlayayım, ondan sonra sen devam et. İlk yasak meyve falan mevzusuna yatıyor Allah. Hani diyor bunlar buranın amına koydu diyor. O zaman diyor bunları dünyaya atayım, bağcıları falan da kurdu bunlar, abilerle uğraşsınlar diyor. Oradan gidiyorlar bunları şey yapıyorlar abi. Gazi Osman Paşa'ya atıyorlar. Bilir misin orayı?
Çıkaramadım.
Her neyse boşver. Çok takma. Gitme de pek. Her neyse. Oraya atıyor bunları. Orada böyle senin dediğin kısma geçiyor. Hani bu bir anda böyle Adem ne olduğunu şaşırıyor. Yarra bir anda böyle devasa bir şey oluyor. Ha, sen şimdi devam et.
Heh. Şimdi oraya geleceğim. Hani bu yalvarıyor da neden beni küçük Allah diye. Bu da Allah hani her gün yalvarıyor. Her gün gidebiliyorsun. O zamanlar insanlar uzun yaşıyor.
Tabii tabii.
Neyse. Ya yalvarıyor, yalvarıyor, yalvarıyor. Tamam lan lanet olsun diyor. Buna böyle bir yalvar. Trabzon'dan İstanbul. Öyle bir şey. Neyse. Abi bir yerden sonra <laughs> bakmış görmüş abi. Yani Allah demiş ki. Yani bu ne? Lan buna soksan olur falan. Yani bunu dağa taşa başlıyor ellemeye. Dağ taşı sikiyor böyle hani dağlar delik, vadiler oluşmuş diyorlar öyle yani akarsular. Yalan ya. Orayı sürte sürte yaptı orada. Şimdi o sulara da geleceğim.
Uyurken olmuş. Hayır kanka onlar sürte sürte değil. Uyurken oluyor onlar. Hani adam yatıyor.
Abi ya şimdi mastürbasyon adamın eli nasıl?
Hayır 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 bak. Yatıyor tamam mı? Sabah bir kalkıyor yarının üstüne uyumuş. Farkında değil. Sabah uyandığında da zaten o kalkmış oluyor ya.
Ha.
O sırada yeri delmiş oluyor. Öyle bir nehir oluşturuyor.
Ha, doğru.
Ondan sonra gidiyor başka yere yatıyor. Orada bir nehir oluşturuyor falan filan diye böyle nehirler oluşuyor.
Ben burayı atlamışım.
Evet.
Şimdi bu dünyadaki sular nasıl oluşuyor? Olduğunu biliyor musun?
Onlar hep Adem'in spermi ya.
Aynen öyle boşaldı la. Hayvan gibi boşaldı. Durduramadılar herifi. Yani <laughs> adam ya inan, bizim zaman makinesi var, tamam mı? Seren yaptı bunu. Şimdi bu okuyor ya makine mekatronik işte ne bok. Dedi kanka ben bize gel bakalım. Gittik geçen zaten Serhan'la.
Oğlum Serhan seni keklemiş ya. Onu Serhan yapmadı. Serhan'ın okuldan arkadaşı yaptı onu ya.
Aa iyi diyor Serhan. Yiyor bize. Abi neyse işte bir boşalmış böyle her yer sel her yer. Ya bir aralar taşkınlar falan oluyor tamam mı? Yani <laughs> anlaşılmaz yani adam bir boşalmış tam boşalmış. O lavlar nasıl var biliyor musun lavlar?
Onlar şey abi, onlar Lilith'in mevzusu. Hani abiler falan buna çok yüklenince hani karı bir bağırıyor.
Aynen de.
Bir bağırıyor hani deprem oluyor böyle, tamam mı? Dünyanın altındaki magma bir anda yukarıya fışkırmaya başlıyor, tamam mı? Çatlaklar falan oluşturuyor.
Dünyanın altındaki magma kim yaptığını biliyor musun?
Onu Allah yapmadı mı ya?
Bizim şeytan meleklerle birlikte garsoniyer olarak kullanıyor dünyayı. Senin haberin yok.
Vay amına koyayım.
Tabii oğlum geliyorlar. Bir de Allah hani Allah görmesin diye yerin dibine giriyorlar tamam mı? Orada böyle bir boşalıyor. Ortalık lav, alev, ateş. O öyle. Sonra senin dediğin işte bir bağırıyor falan. Deprem falan oluyor. Yani yüz üstüne çıkıyorlar. Yeryüzüne falan çıkıyorlar. Olay böyle gelişti yani. Ama şeytan ibni var ya.
O şeytanın ne ibnelikleri oluyor ya.
Yani,
Hala dünyadan birkaç canı sıkıldıkça birilerinin kulağına fısıldıyormuş. Biliyor musun sen onu?
tabii oğlum.
O olacak şey değil ya. İbne ya, İbne ne lüzumu var? Git kendi işine bak. Pezevenge bak. Bize eğlencesi yapmaya çalışıyor.
Allah'la şeytanın ilişkiye girdiğini biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Şimdi oğlum Allah çift cinsiyetli. Yani adam her türlü zevkine bakıyor, anlatabildim mi?
Adam mı? Yani çift cinsiyetse ne?
Adam kadın kanka orada yani kusura bakma.
Transseksüel mi? Yok, o
Ya işte bizim o she-male dediğimiz olay travesti.
işte transseksüel.
Travesti ama vajinası da var.
Vay amına koyayım.
Tabii oğlum yeri göğsünü diyorlardı bunlar hey gibi.
Vay anasını. Neyse ben kaydı durduruyorum artık. Yeter bu kadar.